Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün dünyanın hatta yani Türkiye'nin en büyük kaktüs farmını göstereceğim arkadaşlar. Yani bu server'ın gördüğü en büyük kaktüs farmı ama çok kişi de var yani. Bir o kadar yapabiliyorsun en fazla. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir farm. Yani acayip büyük, acayip büyük. Bu arada sesim çok iyi gelmiyorsa söyleyin. Yani söylemeyin zaten. <laughs> Belki gelmiyordur, bilmiyorum. Şu anda kendi kulaklığımda değilim çünkü. Evet. Bakın arkadaşlar kocaman ve bayağı bir de para geliyor bu arada. Şöyle bir dakika. Aynen. Oh! Evet, çok güzel. O kadar yer arasında gidip orayı tutturmak da ayrı bir alfalık. Evet, hemen şöyle yazalım. Şöyle yap. Tamam. Şimdi şöyle bir inişimizi yapalım. Buraya kapı koymadım bu arada direkt. Yani burada duruyor. Şöyle aşağı aşağı inelim şöyle. Evet, çok güzel. Bakın arkadaşlar beşer beşer geliyor bu arada. Beşer beşer. Yani şu anda gelmedi. Niye gelmiyor lan şu anda? Normalde böyle her saniye ve beşer beşer geliyor yani. Çok iyi para kastırıyor. Çok işe yarıyor. Şöyle slash shop'ta şöyle bir satalım hemen. Bakın 1000 lira paramız oldu. Evet arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum şöyle aslında. Evet, şöyle geldik. Şöyle girelim bakalım arsamızdaki yerimize. Evet arkadaşlar bakın ben Ultra VIP şey aldım. Kasa aldım. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Bir dakika. Şöyle bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Evet bakın burada. Bakın arkadaşlar tüm şartları yapıyorsunuz. Kanala abone olmuş birkaç kişi yine. Bakın Discord'da da katılanlar vardır kesin. Videoya da like atan var. Yani şu anda gelmemiş like. Bakın bununla bunu görmüyorsunuz. Bakın bunu yapmazsanız ben size çekilişi alamam. Bakın kaçıncı söyleyişim. Bakın bu arkadaş gibi yapın işte. Bu arkadaş gibi. Yoksa zaten böyle bir hafta daha bekleyeceğim arkadaşlar. Bütün hepsini ona vereceğim yani. Kimse okumuyor ki şurayı tam olarak. Neyse arkadaşlar hemen şöyle videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz videomuza şu anda. Evet dediğim gibi onu yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü ben nereden bileyim sizin katılacağınızı veya işte neyse tamam. Şöyle gösterecektim bir şey daha. Evet bakın Ultra VIP şey aldım bu arada kendime. Set. Bakın şöyle göstereyim. Kılıç da var. Yani tabi sadece Ultra VIP değil bunlar. Biraz da bir şeyler ben bastım. Bakın bu ikisini aldım. Bu zaten vardı.
Bu da var. Yok, bunu da aldım. Evet. Şöyle yukarı çıkalım bir. Şöyle. Evet. Arkadaşlar şöyle hemen çekilişte kazanabileceklerinizi de söyleyeyim hemen. Bakın şunlar bir tane arkadaşa gidecek. Bir. Şunlar bakın. Türk bayrakları, tamir kitabı, gece görüş iksirleri bir tane arkadaşa. Tabi yani muhtemelen öyle olur. Kazı kazanan anahtarları teker teker 3 kişiye yani bu. 2, 3 ve 4. Bunları da şey yapacağız işte. 1, 2, 3, 4, 5, işte 6 tam 4 değil. Bir de arkadaşlar bakın para kazanmak istiyor, ay XP kazanmak istiyorsanız bu farmı net yapın böyle AFK farmı. Bir dakika, mikrofon işte ha. Bu farmı kesinlikle yapın AFK farmı arkadaşlar Blaze'lerden. Özellikle Blaze'den yapın XP yapacaksınız. Böyle bırakıyorsunuz bunu autoclicker'la arkadaşlar. O bayağı bir kasıyor. Ben günde 100 falan kasıyorum yani öyle. Siz de yapın isterseniz. Ben bir tane arkadaşa yaptırdım. Yani siz de yaptırabilirsiniz yapmayı bilmiyorsanız. Yani öyle. Sonra hemen şuraya bakalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar var burada. Şöyle girelim. Uy, giremedim. Aşağı inelim. İnemedik. İniyoruz. Tamam, bakın. Burada da var ama burayı ben çok önce topladım. O yüzden burası yani diğeri kadar kasmıyor, onu söyleyeyim size. Ama yakın kasıyorlar yani. Çok da bir fark olmuyor. Ama bu 5 katlı olduğu için öyle o kadar kasıyor yani. Öyle. Evet. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bu arada isterseniz yaptırın o farmı veya yapın, kesinlikle öneriyorum yani. Bir anlık böyle paranız varsa o farmı harcayın ki katlayın arkadaşlar paranızı. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yani beğendiyseniz like atın. Görüşmek üzere, bay bay.